Girişimcilik yolculuğum aslında üniversite zamanlarının son dönemlerinde başladı ve uzun yıllar boyunca EdTech alanında dünya devi firmaların Türkiye distribütörlüğünü yapan bir EdTech girişimim oldu. Bu girişim benim ilk deneyimim ve yine EdTech alanında halihazırda ve devam eden ancak daha konvansiyonel ve bilimsel proje işleri yürüten bir firma olarak devam etmekte. Aslında o dönemlerde kazanmış olduğum tecrübelerle V R Lab Academy firmasını kurdum ve V R Lab Academy'nin hızlı büyüyüşünde, global networklere ulaşmasında ilk firmamın büyük etkisi oldu. V R Lab Academy, bilimsel konulara yönelik laboratuvar deneylerini gerçek bilimsel formüllerle üç boyutlu bir ortamda etkileşimli şekilde yapabileceğiniz bir eğitim platformu. yirmi yedi farklı ülkeden kullanıcıya sahip, tamamen bulut tabanlı çalışmakta ve globalde kullanılan eğitim müfredatlarını kapsayarak öğrencilerin hem kendi bilgisayarlarından ya da tabletlerinden hem de sanal gerçeklik gözlüklerinden deneyimleyebilecekleri veri temelli sanal sürükleyici ortamlar sunmakta. V R Lab Academy temel bilimlere yönelik deney geliştirmelerini tamamlamış durumda. Platformumuz çoklu platform desteğiyle birlikte de V R P C ve tablet uyumu sayesinde birçok öğrenciye şu anda kolaylıkla ulaşabilmekte. Bir yandan da derin teknoloji içeren platformumuz aynı zamanda öğrenen bir yapıya sahip. Kullanıcı verilerini analiz ederek öneri destek sistemlerinin geliştirilmesine yönelik de aktif çalışan bir yapı şeklinde devam etmekte. Bundan sonraki aşamada global pazarlarda stratejik işbirlikleriyle daha fazla kullanıcıya ulaşma hedefimiz bulunmakta. Firmamız için en büyük destek farklı ülke Milli Eğitim ve Teknoloji Bakanlıkları ile iletişim içerisinde olabilmek. Aynı zamanda EdTech ve V R teknolojiler alanında dünya devi firmalarla ilişkiler yürütebiliyor olmak da bizler için önemli olacak. Sunduğumuz teknolojinin devletler kademesinde kabul görerek tüm ülkeler genelinde bir unsur olarak kullanılabilmesi Turcorn programı ile birlikte sağlayabileceğimizi düşünmekteyiz. Bu kapsamda oluşturulacak ticari ülke ziyaretlerinde bulunmamız bizleri daha büyük kitlelere ulaştıracaktır.